Evet e, Sayın Vekilim, bir haftalık e, Ankara sonrası ciddi anlamda Bodrum'da başladınız ve şu anda Köyceğiz'deyiz ve hem vatandaşımızla hem belediyemizle ve mahalle sakinlerimizle ve çiftçimizle beraberdiniz. Neler söyleyeceksiniz? Önce Bodrum'dan başlayalım isterseniz.
Evet, çok verimli bir e, toplantı, yani daha doğrusu verimli bir seyahat olduğunu düşünüyorum. E, meclisimiz e, yaklaşık e, on günlük bir e, ara verdi. E, tatil demeyelim ona, tabii bizim için tatil söz konusu değil. E, biz meclisten ayrılır ayrılmaz e, hemen bölgemize koşturuyoruz. E, ben de gelir gelmez e, ayağımın tozuyla e, önce Bodrum'da e, bir iki programa katıldım. E, muhtarlarımız da çok kapsamlı, hemen hemen Bodrum'un bütün muhtarlarını kapsayan e, bir toplantı yaptık. E, onların e, hem sorunlarını hem taleplerini e, dinledim. E, çok samimi, çok sıcak bir e, görüşme oldu. Onlar da çok mutlu oldular. Birçok konularını hemen yerinde çözdük, sağ olsunlar. E, zaten e, devletimiz bu konuda ve iktidarımız bu konuda son derece hassasiyet içinde. Bakanlarımız bizim e, hakikaten bir dediğimizi iki etmiyorlar. Onlara e, sizin aracılığınızla da teşekkür etmek istiyorum. E, tabii Cumhurbaşkanımızın talimatları doğrultusunda e, hepimiz, e, bütün milletvekilleri bölgelerinde e, çok ciddi bir çalışma atağı başlattılar. E, biz seçim dönemlerinde ortaya çıkan bir siyasi parti değiliz. Biz e, seçildiğimiz bugüne, bugünden itibaren, seçildiğimiz günden itibaren e, sürekli hareket halindeyiz. Sürekli insanlarla hemhal durumdayız. Onların sorunlarıyla, onların beklentileriyle ilgileniyoruz ve e, çok ciddi anlamda da çözümler getiriyoruz. O yüzden e, özellikle e, tabii Muğla e, bölgemizde ben de Muğla milletvekili olarak hem e, bölgemin ihtiyaçlarını, sorunlarını e, hepsini e, bu bağlamda bölge, bölgemiz, e, bölgemizi dolaşarak e, hem alıyorum e, ve anında da Ankara'ya ilgililere, yetkililere iletiyorum.